Abi abi buyur gel şemsiyenin altına gir.
Çok sağ olasın kardeşim.
Abi vallahi yağmurda ıslanmak çok kötü bir şey, çok kötü bir şey.
Vallahi çok sağ ol kardeşim, halden anlıyorsun. Ben burada ayrılayım. Buyur gel sana bir şey ısmarlayayım.
Yok abi sağ ol, ben gideceğim. Ama beni unutma ha, tamam.
Tamam, mümkün mü ya? Eyvallah, sağ olasın. Karşı taraftan bize karşı bir tane dükkanı arz ettiği
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Beni hatırladın, hani seni ıslanmaktan kurtarmıştım.
Hatırladım kardeşim, ne gündü ama değil mi?
Abi bilirsiniz ben bunu ıslanmaktan kurtardım ha ben.
Buyur otur bir kahve ısmarlayalım sana.
Yok abi sağ ol, ben gideceğim. Hadi size afiyet olsun. Beni unutma ha, tamam. Selamünaleyküm abi. Beni hatırladın. Hani seni ıslanmaktan kurtarmıştım.
Hatırladım kardeşim, hatırladım. İkide bir bu soruyu sorup durma ya. Buyur otur gel. Gideceğin yere bırakayım.
Yok abi sağ ol. Ben yürüyüşü seviyorum. Yürüyüş yapacağım. Hadi eyvallah. Ama hiç ıslanmamıştın ha.
Tövbe tövbe. Çattık ya.
O nedir ya?
Moi, ne m'appelle plus, je t'aime pas, je t'aime plus. Maintenant, je ne vais plus te parler.
Hayatım biliyorum, tamam, benimle konuşmak istemiyorsun.
Je vais te retirer maintenant, je ne vais plus te parler, ok?
Abi abi. Beni hatırladın, hani seni ıslanmaktan kurtarmıştım.
Güzel kardeşim, hoş geldin. Aç mısın? Gel otur yemek ye.
Yok abi sağ ol. Size afiyet olsun. Yenge bilirsen ben bunu ıslanmaktan kurtardım ha. Ben.
Sen bir gelsene buraya. Güzel kardeşim, paran mı yok? Sana para vereyim mi? He?
Ayıp sana be ya. Ma ben dilenciyim.
Murat, kimi o arkadaş?
Geçen gün yol giderken...
Yenge bilirsen ben bunu ıslanmaktan kurt...
<clears throat> Güzel kardeşim, tatlı kardeşim. Bak eğer oturmayacaksan...
Yok abi sağ ol. Ben gideyim. Dedim hele bakayım ne yapsın. Abi! Abi! Beni hatırladın!
Hatırladım ulan, hatırladım. Rahat ettim mi? Al işte komple ıslandım. Defol ulan hayatımdan.
Ya kızma kurban olayım. Gel seni kurutayım gel. Gel! Gel! Kurban olduğum gel!